Memnun musun gelin hanım?
Ne istiyorsun?
Benim senden isteyebileceğim hiçbir şey yok. Ama senin benden isteklerin bir türlü bitmiyor.
Ben senden hiçbir şey istemiyorum.
İstemiyorsun. Miran'ı?
Miran senin malın değil.
Benim. Bu ev içindekiler dahil benim.
Boşanma kağıtlarını Yaren'in imzaladığını söylemen. Şükran Hanım'ı masaya alman. Miran'ın yanında bana yalandan böyle yakın davranmaların. Ben hepsinin oyun olduğunu biliyorum. Senin ne yapmaya çalıştığını da amacının ne olduğunu da biliyorum. Ama ben artık buradayım Azize Hanım. Ben artık buradayım. Miran'ın aklını karıştırmana izin vermeyeceğim.
Nasıl yapacakmışsın onu?
Meslek olarak gerçekleri görmesine, sildiğin geçmişi bulmasına yardım ederek.
Geçmişi istediğin kadar değiş. Oradan babanın masumiyetini çıkaramayacaksın Reyyan. Ama dikkatli ol. Bulduğuna pişman olacağın şeylerle karşılaşabilirsin.
Tehdit mi ediyorsun sen beni?
Ben tehdit etmem. İkaz ederim. Ha beni dinlersin dinlemezsin o senin bileceğin iş. Ama düştüğün çukurlara Miran'ı da götürmene izin vermem. Herkesin cehennemi kendine.
Ne geçmişten, ne gelecekten, ne de senden korkuyorum ben. Sen de Miran'ın bulacağı gerçeklerden bu kadar korkma. En nihayetinde o gerçekler bir gün hepimizi özgür kılacak. Değil mi?
Reyyan! Reyyan!
Babaanneni de uyku tutmamış herhalde. Öyle karşılaştık. Ben su doldurup geliyorum.
Allah rahatlık versin torunum.
Sana da babaanne.
Geçmişe giden yollara istediğin kadar taş döşe Reyyan. Ben o taşları teker teker yerinden sökecek kudrete sahibim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.